Ölürsen Wolverine çukuruna düşersin oynuyoruz. Ana gördüğünüz gibi Kaptan Amerika'yı birisi öldürdü. Katil bu kişilerden birisi. Şimdi onları sorgulayacağız ve gerçek katili bulduğumuz zaman Wolverine'i çukuruna atacağız. O da bir güzel işini bitirecek.
Ya bunların hiçbiri konuşmuyor baba.
Ben şimdi onları konuşturtmasını bilirim. Hey, şimdi beni iyi dinleyin.
Eğer bir kez daha konuşmazsanız sizi bak böyle atarım aşağı.
Mau, tamam dur konuşacağız.
Ay şöyle yola gelin.
Zombi baba, küçük zombi, hadi bana biraz suçlu atın. Bekle Wolverine, atacağız. Önce bir Kaptan Amerika'nın durumuna bir bakalım. Öyle. Kaptan Amerika. Başınız sağ olsun.
Dostlar sağ olsun Kaptan Amerika. Üzülme, katilini bulacağız.
Sana söz veriyoruz. Hadi oğlum, sandığını aç. İşte ilk silahını al. Ana. Sniper silah. Çok iyi oldu bu. Catnap konuş çabuk.
En son Kaptan Amerika'yı ne zaman gördün?
Mau, ben Kaptan Amerika'yı tanımam etmem. Onunla hiçbir yakınlığım yok. Yalancı seni. Kaptan Amerika seni tanırdı. Hatta sizin oyununuzu bile oynamıştı.
Evet doğru, hatta en sevdiği karakter sendin.
Mau, benim niye bunlardan haberim yok?
Anlat şimdi, onu sen mi öldürdün?
Hayır be, ben öldürmedim. Ana öldürmedim diyorsa öldürmemiştir oğlum. Zaten pek de suçlu tipi de yok. Ana dişsiz. Ana zombi baba, sizi burada görür müydük?
Göreceğin varmış demek. Şimdi konuş, Kaptan Amerika'yı sen mi öldürdün?
Hayır tabii ki de. Ben insanlara zarar vermem. Ben bir ejderhayım. Balık ver bana. Yollasanıza şu ejderhayı zombi baba ve küçük zombi. Görmüyor musunuz? Ayaklı yalan bu. Beni oraya getirtme Wolverine. Son günün olmasını istemiyorsan. Gelsene lan aşağıya. Gel lan buraya. Hala lan. Gel lan buraya, kaçma, ısıracağım seni. Oo, pençemin tadına bak. O ne lan? Aa!
Wolverine dur, daha onun sorgusunu almamıştık.
O bu pençeyi hak etti. Aa! Aa! Yapma. Aa! Adam gibi dur lan. Ana Wolverine pençelerini dişsize geçirdi.
Artık dişsizliği Yok baba, at şu silahı ya.
Ana silah kullanamadan gitti la silah. Neyse bize şu taramalı silah alırız. Ana dört kol. Konuş şimdi. Kaptan Amerika ile ne zaman tanıştınız la?
Bir savaş olmuştu. Kıyamet gibi bir şey. Orada yardım ediyordu bana.
İyi, daha sonrasında ne yaptınız? Onu sen mi öldürdün yoksa?
Hayır tabii ki de. Ben onun en iyi dostlarından birisiydim. Ben dostumu niye öldüreyim ha?
Ana dört kol haklı olabilir. O iyi birisi. Öldürmüş olamaz. Merhaba zombi baba ve küçük zombi.
Sana da merhaba örümcek adam.
Buraya gelme nedenimizi zaten bilirsin. Kaptan Amerika'yı kim öldürdü? Sen mi öldürdün yoksa? Deli deli konuşma. Kaptan Amerika bizim ekipten birisiydi. Onu neden ben öldüreyim ha? Ben katili arıyorum burada. Ana katili bulabildin mi? Henüz değil ama ipuçlarım var. Şu en sonda dev robot ve siren kafa var ya.
Evet.
Onlardan şüpheliyim, böyle fısır fısır konuşuyorlar. Tamam örümcek adam, sağ ol. Ne Granny?
Çorbam için gerekli malzemeler.
Ne çorbası dayı?
Aa, pardon. Zombi baba küçük zombi. Buyur.
Sonunda bizi fark edebildin. Kaptan Amerika'yı sen mi öldürdün ha?
Benim canımı sıkmayın, böyle değişik sorulara gelemem ben. Mau! Zombi baba küçük zombi, bir itirafta bulunacağım.
Ne oldu la?
Mau, ben gördüm. O Granny Kaptan Amerika'yı kaçırmaya çalışırken savaştı Kaptan Amerika onunla. Sonra onu zehirli iksirle öldürdü. Vay yalancı seni.
Granny, tüm şüpheleri sende, doğru mu bu duyduklarım?
Diyelim ki doğru, ne olacak?
Sana ne olacağını göstereyim, al sana.
Ha, lan ben öldürmemiştim.
Zombi baba küçük zombi, öldüreyim mi şunu? O öldürmüş mü galiba? Tamam o halde.
Lan gelme üstüme. Ne yapıyorsun sen? Aa!
Aslan Wolverine mi, gördün mü baba nasıl öldürdü onu?
Evet oğlum gördüm. Anaymış şurada yeni bir silah alalım. Hala gerçek katili bulmuş değiliz. Arkadaşlar şu an kontrol ediyorum. Aranızda hala videoyu beğenmeyenler var ve kanala abone olmayanlar var.
Lütfen arkadaşlar aşağıdan videomuzu beğenin, kanalımıza abone olun. Çok emek veriyoruz.
Emeğimizin karşılığını verin lütfen. Hulk. Buyur zombi baba.
Kaptan Amerika'yı sen mi öldürdün ne? Zaten aranızda tartışıyordunuz, bir kavga ediyordunuz.
Bizim tartışmalarımız tartışmayla kalır. Asla ona zarar verecek hareket yapmam. Ne doğru oğlum. Tamam Hulk, senin sorgun da burada bitti. Seni öldürmüş olamam. Ana!
Hulkbuster.
Beni sorgulamanıza bile gerek yok küçük zombi.
Sen şu anda sorgulanların arasındasın. O yüzden seni de sorgulanacağız.
En son Kaptan Amerika'yı nerede gördün?
Tabii ki de kendi kulemde, Star Kulesi'nde toplantı yapıyorduk. Düşmanlara karşı stratejimizi geliştirme hakkında konuşmalar yapıyorduk.
Ana sizin düşmanınız kim la?
Yaklaş.
Neden ne kadar yaklaşayım da söyle la.
Şu kırmızı dev Mega Ultimate Hoparlör var ya.
He?
O işte.
Ultimate hoparlör kafa bize yaklaşmaya başladılar.
Beni sakın ha satayım deme. Konuşma işini bana bırak.
Çok tırsıyorum.
Zombi baba, küçük zombi, hadi senize, canım çok sıkılmaya başladı.
Bekle be Wolverine. Ana şu an hala sorgu devam ediyor. Yani düşmanınız şu değil mi?
Evet o.
Tamam o zaman.
Baba düşman oysa öldürme ihtimali yüksek.
Doğru diyorsun. Ana Deadpool. Kardeşim canımdan çok sevdiğim Wolverine'in yanına gönderin beni. Ana niyeymiş la, sen bir suç mu işledin yoksa? Oğlum ben ayaklı suç makinasıyım. Sen bana şunu soracaksın, işlemediğin suç var mı diye. Var mı? Ne suç varsa hepsini işledim.
Anne baba o zaman bu ayaklı suç makinesi olduğuna göre bunu atalım gitsin.
Ay işte kardeşim Wolverine.
Ben Deadpool'u öldüremem zombi baba ve küçük zombi.
Ama çukura düşen herkesi öldürmek zorundasın Wolverine.
Yapamam diyorum size. O benim kardeşim.
Ne iyi be, yapmazsan yapma. Ben burada takılırım la. Ne şuna bak la, ne kadar mutlu oldu. Gel oğlum hemen şu silahımızı bir yenileyelim. Nasıl silah pek hoşuma gitmedi. Ana! Burada bir tane Enderman eli var. Ana şuna bakın.
Uy, alsana.
Ah kafam. Ana ne yapıyorsun la? Dur. Dikkatli ol.
Ben bu blokla şimdi düşmanı atacağım aşağı.
Dur bir la. O bloğu şuraya koy bir.
Ah, tamam ne dur sakin ol.
Sen sakin ol. Kimler gelmiş kimler? Ana Jason Voorhees.
Katiller kralı.
İsmim her yerde yayılmış mı o kadar?
Yayıldı tabi ana, yani herkes biliyor ne yaptığını.
Şimdi cevap ver, Kaptan Amerika'nın katili sen misin yoksa?
Hayır tabii ki. Katil olabilirim ama Kaptan Amerika'yı ben öldürmedim.
O zaman kim öldürdü la?
Bir fikrim var.
Demin siren kafayla şu yanındaki şişko dev fısır fısır konuştular. Sanırım ikisinden biri.
Dayanacak dermanım kalmamıştır kadayım ben.
Nereye gidiyorsun Elini baba, yakala şunu.
Sana dur dedim. Aa!
Ona tam kafasından vurdum valla.
Normalde hiç vurma gibi bir niyetim yoktu. Bu silah bayağı bir tehlikeliymiş. Hemen şunu değiştir. Ne normal kılıç Allah.
O ne atıştı be?
Sus be sus. Sanki iyi bir şey için mi yaptığımı sanıyorsun? Her şey Kaptan Amerika için.
Ben tüm bildiklerimi söyledim. Gerisi sizin.
Suçlu kaçtı. Görmüyor musunuz? Kaptan Amerika'yı öldürmüştü.
Artık bizi rahat bırakın.
Bırakmazsak ne olur ha?
Hiç hoş şeyler olmaz.
Beni tehdit mi ediyorsun sen Mega Ultimate Hoparlör kafa? Şimdi Kaptan Amerika'yı öldürdüğünle ilgili ihbar aldık.
Evet, doğru. Kaptan Amerika'yı öldürdü.
Sen ne dersin lan? Ben sana susmanı emretmemiş miydim?
Beni lütfen serbest bırakın. O öldürdü Kaptan Amerika'yı, size yemin ediyorum. Hatta gecenin ikisinde ormanın içinde onu öldürdü.
Vay çakal seni, yürü git lan aşağı Wolverine çukuruna.
Al sana!
Bunu sana ödeteceğim.
Demek Kaptan Amerika'yı sen öldürdün ha?
Ben öldürdüm ve şimdi seni de öldüreceğim.
O biraz sıkar canım. Al bakayım sana.
Ah, dur, yapma. Ah.
Gerçek katili bulduk zombi baba ve küçük zombi.
Ana demek Kaptan Amerika'nın katili buymuş ya, gözümüzün önündeymiş.
Siren kafa, senin de bu Mega Ultimate Hoparlör kafadan kalır yanın yok.
Ben hiçbir şey yapamadım. Kurtarmaya çalıştım. Beni bağladı bu Mega Ultimate Hoparlör kafa. Üzgünüm.
Bunu şimdi atmayak mı bu çukura?
Ana, bunu izleyicilerimiz karar versin. Arkadaşlar at diyorsanız yoruma bir yazın.
Atma diyorsanız iki yazın.
Şu an yorumlara bakıyorum. Ana, hem bir yazan da var hem iki yazan da bayağı bir var. Yani bayağı bir kişi olduğu için bu burada hayatta kalmaya devam etsin.
Evet arkadaşlar, Kaptan Amerika'nın katilini bulduk.
Umarım videomuz hoşunuza gitmiştir. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın.
Ekranın sağında ve solunda videolar çıktı. Tıkla tıkla.
Sağ solda çıkan videolara tıkla tıkla tıklayıp izle. Hoşça kal. Bay bay.